Herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Meria M T iki videomuzda tekrar karşınızdayım. Ee, gördüğünüz gibi biraz kalabalık şey, ruh taşı kastım biraz. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakikam falan aldı. Kalabalık olmasına rağmen yine de iyi kastım diyebilirim. Genellikle çölde kastım zaten. Soğan da falan da düşüyor ama çok kalabalık ve nadir metinler var orada. Ama çöl uygun bunun için, yani bu ruh taşı içi, işi için uygun. Vadide de kasabilirsiniz ama vadide herkesin bildiği gibi kalabalık. Oyun kalabalık biraz. O yüzden sıkıntı oluyor. Ve metinlerden şey düşmüştü. Cadılar Bayramı kabağı ve büyü asası düşmüştü. Onlarla, onları birleştirerek biliyorsunuz zaten Cadılar Bayramı sandığı oluşturabiliyorsunuz. Düşenlerle birlikte de işte bu kadar bir dokuz tane falan Cadılar Bayramı sandığı da oldu. Şu en son metin keserken biyolog itemli sandığı düştü. Onu ilk defa görüyorum açıkçası. Muhtemelen, e, biyolog itemleri çıkacak içinden ama işte ne kadar çıkacak falan bilmiyorum. Onu da açacağız zaten şimdi sandıkları. Dediğim gibi şey oynamayı düşünüyorum. Büyülü silah sur oynamayı düşünüyorum. Becerileri biriktiriyorum zaten yavaş yavaş. Hani bugün açtım. Şunlar da zaten öfke, kılıç elma, güçlü beden, ruh vuruşu falan. Bayağı birikti, hava kılıcı B K olsun. İşte bir yandan da çiçekleme kutusu biriktiriyorum. Öbür türlü de başka yok anlatacağım bir şey. Ee, bir sonraki videoda şey açmayı düşünüyorum aslında. Grand açıp ruh taşlarını okumayı düşünüyorum. Onun için de video biraz işte bir iki gün sonra gelebilir. Ya Meria M T iki ile olan ilgili video. İlk sandıkları açalım isterseniz arkadaşlar. Bu kısa bir video olacak. Aslında şey de düşünmüştüm, balık açımı. Ama balık gerçekten sıkıntılı bir şekilde tutuluyor ve çok geç geliyor. Hani oltayı size bir seviye verdiği için abi rahat bir, bir dakika iki dakika falan bekliyorsunuz balığı tutmak için. Ve tutup tutmayacağınız da belli değil. Zaten mavi inci, beyaz inci, bir de kırmızı inci falan veriyor. Onları da tutabiliyorsunuz. Eğer onu da düşünürüm, yaparım. Beğenirseniz uygulayabilirim yani. Sandıkları bir açalım. Burada ben sohbeti kapatmıştım. Bir dakika onu bir açayım. Ee, bir dakika. Aynen, tamam. Şu ilk biyolog sandığından başlayalım. Bir ne çıktı? Lanet kitabı var diyor. Hani bir tane bu için olsun. Bir em falan herhalde bunlar. Şeyi açalım. Şimdi bunları açmaya başlayalım. Cadılar Bayramı sandığı. İlk sandığımızdan parmak kemikleri çıktı. Güzel. Kan kırmızı inci. Ekskürün broşürü. Yine broşür. Maske kartı. Jale Pumpkin. Şu, e, Cadılar Bayramı kabak. Şu kabağın aynısı. Zaten şey olsaydı iki tane daha asa bulabilseydim şunları da açabilirdim ama gerçekten asa gelmiyor. Yoktu yani. Hemen şunu da açalım. Yine aynı maske kartı. Yine broşür.
Parmak kemikleri ve yine parmak kemikleri. altı tane parmak kemiği oldu. Yine iyi. Bunlar para ediyor. Broşür para ediyor. Şu maske para ediyor. Böyle arkadaşlar. Ben yine bunlara yine şey yapmaya çalışacağım. Tekrardan atmaya çalışacağım sizlere. Hani tekrardan derken şey yapmaya çalışacağım. Hani daha fazla bir şekilde hani şunun şu bir envanter dolusu mesela o sandıktan açalım gibi düşünüyorum. Planlarım var. Ama işte dediğiniz gibi sizin de biraz desteğiniz lazım. Ee, ona öyle olursa daha iyi olur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda daha farklı şeyler olacağına emin olabilirsiniz. Bekleyin, görün. <laughs> Güzel şeyler düşünüyorum, planlıyorum. Dediğim gibi bir sonraki video muhtemelen Grand açmış olacağım. Grand'dan sonra da şunlarla falan bir perfect falan açarız herhalde. Leveli fazla kasmayı düşünmüyorum zaten şu an için. Yani rahatlıkla metin kesebildiğim için düşünmüyorum. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Desteğinizi, like'ınızı, abone olmayı falan hiçbir şekilde unutmayın. Ee, herkese tekrardan teşekkür ediyorum. İyi seyirler diliyorum, iyi eğlenceler diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.